Burası bir kısmı. Hepsini indirmemiz
Sağ ol, teşekkür ederim arkadaşlar.
Sarıyer Başkanım, hoş geldiniz.
Özlem abla.
Başkanım hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz başkanım.
Ayrılma. Genç girişimciler Kurulumuz.
Başkanım, genç
Merhaba. Maşallah. Gel bir de siz de Hadi.
Aynen.
Buradayız, buradayız. Çekiyoruz. Buradayız efendim.
Abi çok ara çeksene.
Tamam, teşekkürler arkadaşlar.
Çok değerli Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız, çok değerli K G F Yönetim Kurulu Başkanımız, kısaltılmışını söyledim ama arkadaşlar Kredi Garanti Fonu, yani kullanmış olduğumuz K G F desteklerinin Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız burada. Aydın Ticaret Odası Başkanım ve Aydın Sanayi Odası Başkanımız, Denizli Sanayi Odası Başkanımız, Aydın Me- e, Ticaret Borsası ve Ticaret Odası Meclis Başkanlarım, Denizli ekonomisine yön veren çok kıymetli sektör temsilcisi dostlarım, bugünkü toplantımıza, bugünkü aslında toplantı da değil, bu bir ziyaret ama bu bir ziyaret büyük bir toplantıya vesile oldu. Onun için Denizli Ticaret Odası ailesi ve başkanı olarak şahsım ve ekibim adına sizlere hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sayın Başkanım, kıymetli hazırım. Biliyorsunuz pandemi sonrası piyasalarda, ticarette, sanayide ve ihracatta birçok aksaklık, birçok eksikliklerle karşı karşıyayız. Bu konularla ilgili Denizli Platformu olarak da başta Rıfat Başkanımıza yaşadığımız sıkıntıları ve talepleri sizler adına bizler ulaştırıyoruz. Burada da, burada da şunu söyleyeyim. Genel bir problemlerle ilgili dosya hazırladık. Sayın Başkanımızın Denizli'ye teşriflerini duyan birçok sektördeki sektör mensubu dostlarımızın bize iletmiş olduğu talepleri var. Bu talepleri de dosya halinde vereceğim. Ama genel anlamda tüm sektörleri etkileyen konularla ilgili ana başlık noktasında birkaç kelam edeceğiz. Ondan sonra da Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşunun başkanımızdan bir iki talebimiz olacak. O talepleri dile getirdiğimde de sizlerin desteği olursa, güçlü desteği olursa inşallah Buradan Denizli'mizden ve Denizli Ticaret Odamızdan ayrılmadan bu sonuca ulaşırız. Sayın Başkanım, şunu arzuluyoruz. Biz bunu hem pandemi hem deprem döneminde devletimizin ve sizlerin vermiş olduğu güçlü destekle emek yoğun sektörlerimizde kısa çalışma ödeneğinin derhal devreye alınması elzemdir. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın ve bizlerin en çok arzusu ne diyoruz? Üretim, istihdam, ihracat. İhracatta artık dünyayla, Avrupa'yla rekabet etme şansını kaybetme durumuna geldik. Bizim arzumuz şudur. Ben geçen bunu Sayın Bakanlarımıza da anlattık. kırk yıldır çalışmış olduğumuz Avrupa ülkelerindeki müşterilerimize, müşterilerimizi kaybetmeme adına fiyat indiriyoruz. Az zararla işlerimizi yürütmeye çalışıyoruz. Biz Denizli Ticaret Odası ailesi olarak bu gördüğünüz kardeşiniz sahada biri olan olarak şunu ifade edeyim. Sektörlerimizde şimdi rakamları da vereceğim. İşlerimizde bazı sektörlerde kısmi bir düşüş var. Ama şunu söyleyebilirim. Tüm sektörlerimizde zarar eden bilanço sayımız her geçen gün artıyor. Onun içindir ki özellikle ihracata verilen Merkez Bankası'nın döviz bozdurma oranı iki idi. Sizlerin girişimiyle, bizlerin de talebiyle ikiyi üçe çıkarttık. İhracat yapan firmalarımızda dönemsel ve aşamalı olarak bu rakamların artırılması gerekiyor. Bizim talebimiz, Merkez Bankası Başkanı'na da bunu bize söyledik. Bu yüzde beşe bunun çıkması ihracatçımızı bir nebze olsa da bir nefes aldıracak. Yine gidiyoruz, geliyoruz. Beni günde Sayın Başkanım en az on kişi krediyle ilgili, finansmanla ilgili arıyor üyelerimiz. Haklılar da. Ticari kredilerde bankaların da bazen yapabileceği bir durum yok. Ticari kredilerde büyüme kısıtlaması devam ettiği sürece biz bu problemi aşma şansımız yok. Bu konuyla ilgili Sayın Başkanım gerekiyorsa seferberlik ilan edelim lütfen. Yani bu büyüme sınırını aşağı açtığımız zaman buradaki bak şu salonda belki yüze yakın sektörü temsil eden dostlarımız, kardeşlerimiz var. Bu büyüme sınırı bir kere kalkması lazım. En azından bu süreçte kalkması lazım diye düşünüyorum. Yine İhracatçımızı da yine en etkileyen konulardan biri. Şimdi Exim Bank kredi kullanıyoruz. Allah razı olsun. Ama Exim Bank'ta kullanmış olduğumuz kredilerde özellikle döviz kredilerinde kullanmış olduğumuz rakamın yüzde on beş fazla teminat mektubu isteniliyor. Zaten bizim halimiz belli. Zaten bizim sıkıntımız has safhada. Burada da burada da bu teminat mektubunu sadece ana para kadar alınması. İkinci bir talebimiz de bu teminat mektuplardaki oranlar artık döviz kredisindeki kullandığımız oranların neredeyse yarısı. Belli bir süre teminat mektuplarında da bu komisyonların kaldırılması üreticimize, ihracatçımıza katkı sağlayacak diye düşünüyorum. Denizli Ticaret Odası olarak hazırlamış olduğumuz dosyamızı da size takdim edeceğiz. Burada ana konu özellikle faiz ve enflasyonla ilgili yüksekliğin, faizdeki ve enflasyondaki geri gelmenin sahaya, piyasaya yansımadığının da farkındayız. Evet Sayın Başkanım, iki bin yirmi beş yılı Denizli Ticaret Odası'nın projeler yılı oldu. iki bin yirmi altı yılı ise inşallah Denizli'mizde yapmış olduğumuz projeleri uygulama yılı olarak buradan ilan ediyoruz. Değerli dostlar, bunlar nedir? Kısa özet olarak gideyim. Bir, hayalimiz olan, arzumuz olan Denizli'yi uzun yıllar faaliyet verebilecek akıllı binamızı, Denizli Ticaret Odası'nın binasının temelini inşallah ocağın, Ocak ayı içerisinde devreye koyacağız. Sayın Başkanım, yine bugün size de gösterdim. Ticaret Odası'nın ön, öncülüğünde bin iki yüz dönümlük bir arsa tahsisini yapmak için gayretlerimiz devam ediyor. Buradan da iki tane, bir gıda sanayi ile ilgili mükemmel bir sanayi bölgesi yapacağız. İki, geri dönüşümle ilgili sanayi sitelerini ortaya koyacağız. Bunun dışında da çok ciddi projeler var. Bunların rakamsal boyutu milyarlar T L. Onun için Sayın Başkanım, Denizli'ye geldiniz, sefalar verdiniz. Denizli Ticaret Odamızda sizleri ağırlamak, sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade edeyim. Huzurlarınızda canı gönülden teşekkür ediyorum.
Kıymetli arkadaşlar, değerli başkanım, burada çok fazla sözü uzatmama gerek yok. Yoğun geçti dün geceden beri Sayın Başkanımıza Denizli'mizde birçok yapmış olduğu özellikle ilçelerde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'mizin okul açılışlarını gerçekleştirdik. Bundan sonra da yine organizasyonlar, toplantılar devam edecek. Biz Ticaret Odası, Ticaret Odası büyük ailesi olarak Sayın Başkanım, TOBB Türkiye'nin en büyük kuruluşu. Denizli'ye geldiniz. Denizli'de muhakkak her ilçede bir katkınız, emeğiniz var. Merkezde de var ama gönlümüz şundan yana, bu yapacağımız akıllı binamızda bize ve diğer projelerde finansman desteğini arzuluyoruz. Değerli dostlar, kıymetli çalışma arkadaşlarım, burada sözlerime son verirken aile olmak böyle bir şey, kardeş olmak böyle bir şey, bunu hep anlatıyorum. Sayın Başkanım şurada bitiyorum. Hafta sonu, hafta sonu şükürler olsun ki otel sahibi bu grup kim demiş, bizle tanışmaya geldi. Dedik ki Denizli Ticaret Odası meslek ve meclis komiteleri ve eşleriyle dedi ki ben hayatımda ilk kez toplantıya eşli gelen bir ticaret odasıyla karşı karşıyayız. Katılımı, katılımı Sayın Başkanım yüzde yetmişti. O gün Antalya'yı da bu ekip şenlendirdi. Sizlerle gurur duyuyorum. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar.
Bugün Denizli Ticaret Odamız vermiş olduğu hizmetler standardı itibariyle tam beş yıldızlı hizmet veriyor değerli kardeşlerim. Uluslararası akredite kuruluşu gelir, denetler ve der ki vermiş olduğu her yılda haberler olmadan tekrar Denizli'de üyelerimizle istişare ederler. Ona göre puanın devam edip etmediğine bakarlar. Bu kapsamda Denizli Ticaret Odam, bakın açık söyleyeyim, gururla ifade edeceğim şekilde hepiniz de gurur duymalısınız. Paris, Londra, Berlin odaları hangi standartta üyesine hizmet veriyorsa Denizli Ticaret Odam da bu standartta hizmet veriyor.
Bu tabii bir kalite yönetimi anlayışı. Burada başta yönetim kurulu başkanımız Uğur kardeşimi, meclis başkanımızı, yönetim kurulu üyesi kardeşlerimi, meclis üyesi kardeşlerimi, genel sekreterimiz ve tüm çalışan kardeşlerimi kutluyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Kendilerine teşekkür ederim. Proje fabrikası gibi çalışıyor. Ben takip ediyorum bütün odalarımı. Üretiyor, Denizli'nin marka değerini büyütüyor. Avrupa'da örnek gösterilen bir merkez haline geldi. Başta tekstil olmak üzere hazırladığı projelerin yanı sıra oda üyelerimizin destek başvurularına yardımcı olmak üzere şehrimize yeni kaynaklar sağlıyor. Bir o kadar önemli icraat kurdu. Yüksek İstişare Kurulu, kendisine teşekkür ederim. Mehmet Bey <laughs> başta olmak üzere bir sürü şehrin önde gelen isimlerini bir arada bir araya getirmiş. Bu şehrin e, hafızası açısından çok önemli. Bundan dolayı teşekkür ederim. Ortak aklı harekete geçiriyor Denizli Ticaret Odamız. Şehrin, sektörlerin, iş dünyasının geleceğini ve yol haritasını hazırlıyor. Tüm bu çağdaş ve vizyoner yaklaşımlarından dolayı odamızı, başkanımızı, yönetim kurulumuzu, meclisimizi, genel sekreterimizi ve ekibini de yürekten kutluyorum. Uğur kardeşim benim Ankara'da mesai arkadaşım. Genel İdare Kurulu üyesi olarak Odalar Birliği'nin politikalarına yön veriyor. Ticaret Odaları Konseyi'nde sizlerin dert ve sıkıntılarını o platformda hükümet yetkililerine aktarıyorlar ki Odalar Birliği'nin kurmuş olduğu kara gümrük kapılar var. Türkiye'nin eğer bugün iki yüz yetmiş milyar dolarlık ihracatı tıkanmadan yapabiliyorsa kara gümrük kapılarında onunla ilgili odalarımızın kurmuş olduğu bir şirket var. Gümrük Turizm İşletme A Ş. Odalar Birliği'nin de en önemli şirketi. Çünkü ihracatçımız, ithalatçımız rahatlıkla malının girip çıkmasını ve modern şekilde yapabilmesini sağlayan bu gümrük kapıları. Bu Türkiye'nin ilk ve tek projesi, Birleşmiş Milletler tarafından dünyaya örnek gösterilen proje. Best practice diyor. Birleşmiş Milletler. Türkiye'den de bu, buraya giren tek proje. O şirketi yöneten, idare edenlerin başına Uğur kardeşim geliyor. Bütün oda borsalar adına kendisine teşekkür ediyorum.
Ben bilgisinden, tecrübesinden, çalışkanlığından ki çalışkanlığı zaten salondan belli zaten. Topta istifade ediyorum. Sizleri de en iyi şekilde Ankara'da temsil ediyor kardeşlerim. Denizli'nin meselelerini, kendisine aktardığınız her sıkıntıyı, her talebi dile getiriyor.